Saygıdeğer misafirlerimiz, Türkiye Hazır Beton Birliği olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında düzenlediğimiz Beton 2023 Hazır Beton Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Kongremizi onurlandıran siz değerli sektör temsilcilerimize, akademisyenlerimize ve misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, Türkiye Hazır Beton Birliği kurulduğu 1988 yılından bugüne ülkemizde güvenli ve dayanıklı yapıların inşası için gerekli olan kaliteli, doğru, çevreye duyarlı ve sürdürülebilir beton üretiminin ve kullanımının yaygınlaşması için uğraş veriyor. Bugüne kadarki Uluslararası ERMCO Kongresi ve fuarını başarıyla düzenleyen birliğimiz, bugün 6.sını düzenlediği Ulusal Beton Kongreleriyle önemli katkılar sunmaya devam ediyor. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Hazır Beton Birliği Yönetim Kurulu Başkanı, ev sahibimiz Sayın Yavuz Işık'ı kocaman alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Yavuz Bey.
Sayın Daire Başkanım, Sayın Birlik Başkanlarımız, değerli akademisyenlerimiz, saygıdeğer üyelerimiz, çok değerli konuklar. Sözlerime Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve milli mücadelemizin tüm kahramanlarını saygı, rahmet ve minnetle anarak başlamak istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında ilk günkü azim ve kararlılıkla ülkemiz, aziz milletimiz ve sektörümüz için son gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, İnsanoğlunun barınma ve yaşam alanlarını oluşturma ihtiyacı uygarlık tarihindeki önemli gelişmelere zemin hazırlamıştır. İlkel çağların mağaralarından günümüzün devasa gökdelenlerine kadar gelen bu süreçte büyük ilerleme kaydedilmesini sağlayan iki temel buluştan söz etmek mümkündür. Betonun keşfi ve betonarmenin keşfi. Beton ve harç benzeri karışımların kullanıldığı ilk yapılarla günümüzden 12 bin yıl önce Göbekli Tepe'deki tapınak inşasına rastlanmıştır. Mısır piramitlerinde ve Çin Seddi'nin yapımında ise kireç ve alçı esaslı harçlar kullanılmıştır.
Romalılar kireci İtalya'da bulduklarında volkanik külü bir araya getirip bağlayıcı malzeme olarak kullanmışlardır. İtalya'da bulunan Pantheon, Kolezyum, Roma hamamları gibi pek çok Roma yapısı ve yaklaşık 8000 kilometre uzunluğundaki Roma yolu bu malzemeyle yapılmıştır. Betonun özelliklerinden ilk kez milattan sonra 27. yılında Romalı mimar Vitruvius'un mimarlık hakkındaki 10 kitap dersinde bahsedilmiştir. Binli yıllara doğru ise Orta Asya ve Anadolu'da Türkler ve Persler Horasan harcı adlı çok güçlü bir bağlayıcıyı geliştirdi. Modern anlamda çimento, beton ve betonarme ise 19. yüzyılda ortaya çıkmıştır. Fransa'da Louis Vicat ilk yapay çimentoyu üretti. İngiliz Joseph Aspdin Portland çimentosunu geliştirdi. Fransız bahçıvan Jose Monier daha sağlam saksılar üretmek için betona demir çubuklar ekleyince betonarmenin temelini de atmış oldu. Bu buluşların ardından çimento ve betonun ürün özelliklerine ve kullanımına ilişkin yenilikler birbiri ardına geldi. İskoçya'da Portland çimentoyu kullanarak ilk beton yollar yapıldı. Bunu Fransa'da yapılan ilk betonarme köprü izledi. 20. yüzyılın başında Fransız Perret yük taşıyan duvarları yerine kolon, kiriş ve döşemelerin kullanıldığı ilk yapıyı tasarlamış oldu. Bu inşaat biliminde önemli bir yenilikti. İnşaat teknolojisinde çığır açan asıl büyük yenilik 1903 yılında Almanya'da yaşandı. Kum, çakıl ve çimentonun suyun belli oranlarda karıştırılarak inşaata doğrudan kullanmaya hazır beton malzemesi haline şantiyede taşımayı ilk kez Hamburglu bir yapı ustası başardı ve patentini aldı. Böylece transport beton, Türkçe söyleşiyle hazır beton literatüre girmiş oldu. Hazır beton Alman göçmenlerin etkisiyle Kuzey Amerika'ya da taşındı ve burada hızla yaygınlaştı. 1916 yılında Amerika'da transmikserin tasarlanmasıyla hazır beton kullanımı arttı. Bunun ardından şantiyede beton dökümünü çok daha pratik hale getiren bir başka araç olan beton pompası geliştirildi. 1927 yılında Alman mühendisler betonun karıştırma makinasından kullanıldığı yere pompalanması fikri üzerine çalışmaya başladı ve beton harç iletme pompası adlı aracın patentini aldı. Hazır betonun tesisten şantiyeye taşınması ve aktarılmasında kullanılan transmikser ve beton pompasının geliştirilmesiyle hazır beton dünya çapındaki yaygınlığını daha da arttırdı.
Sonraki yıllar kaydedilen teknolojik yenilikler özellikle 1960'lı yıllarda kimyasal katkıların, 1970'li yıllarda liflerin betonda kullanılmasıyla değişik kullanım amaçlarına yönelik yüksek dayanımlı ve çevre koşullarına daha dayanıklı betonlar üretilmeye başlandı. Türkiye'de ilk betonarme yapılar 20. yüzyılın başında, örnek olarak İstanbul Beyoğlu'ndaki Mısır Apartmanı'nın yapım başlangıç tarihi 1905'tir. Beton kullanımının gittikçe arttığı bir çağda yaşıyoruz. Hızla artan nüfusun barınma ihtiyaçlarına en uygun karşılığı vermesi, estetik yapılarda kullanım kolaylığı sağlaması, dayanıklı ve sürdürülebilir olması betonu alternatifi zor bulunan bir yapı malzemesi haline getiriyor. Karayollarından denizaltı tünellerine, köprülerden gökdelenlere kadar pek çok farklı alanda çeşitli amaçlara betondan istifade ediliyor, faydalanıyor. Tasarımcıların elinde birer sanat eserine dönüşebiliyor. Bu nedenle çok geniş bir kullanım alanı bulan beton, sudan sonra dünyada en fazla tüketilen malzeme haline gelmiştir. Uygarlıkların tarihinde önemli bir yeri olan betonun gelişim yolculuğu halen devam etmektedir. Üniversiteler, laboratuvarlar, sektörel kuruluş ve enstitülerde çimento, hazır betonun niteliklerini geliştirmeye yönelik araştırmalar aralıksız devam etmektedir. Bu doğrultuda betonun performansı her geçen gün daha da artıyor, daha da yükseliyor. Değerli konuklar, ülkemizde hazır beton sektörü diğer ülkelerle kıyaslandığında oldukça yenidir. Türkiye'de hazır beton ilk kez 70'li yılların sonuna doğru bazı inşaat firmaları tarafından kendi inşaatları için üretilmeye başlanmış, ancak üretimin yaygınlaşması 80'li yılların ikinci yarısında olmuştur. Birliğimizin kurulduğu yıllarda yaygın olarak ele alınan, elle karılan konvansiyonel beton kullanılıyordu. Birliğimizin kurulduğu 1988 yılında faaliyet gösteren 30 üretim tesisiyle yıllık 1,5 milyon metreküp olan beton son 35 yılda hazır beton tesis sayısı birin üstüne çıkmış, üretim 105 milyon metreküpe yükselmiştir. Türkiye bu büyüme performansıyla beton üretiminde Avrupa'nın lider konumundadır. Avrupa Hazır Beton Birliği ERMCO'dan aldığımız 2022 yılı verilerine göre Avrupa Birliği üyesi bütün ülkelerin toplam üretim miktarı 262 milyon metreküp iken Türkiye tek başına 105 milyon metreküp beton üretmektedir. Avrupa ülkelerinde ortalama kişi başı kullanılan beton üretimi 0,60 metreküp iken Türkiye'de kişi başına üretilen ve kullanılan hazır beton üretimi 1,23 metreküptür. Türkiye sadece üretim miktarı açısından değil, dayanım sınıfları açısından da büyük gelişme kaydetmiştir. Beton dayanım sınıfları ele alındığında Avrupa ortalamasının üzerine çıkan Türkiye, C25 ve üzeri dayanım sınıflarında listenin başlarında yer almaktadır. Değerli konuklar, 17 Ağustos 1999 Marmara depremi başta olmak üzere 1999 Düzce, 2011 Van, 2020 İzmir, 2021 Elazığ ve son olarak 2023 Kahramanmaraş ve Hatay depremlerinde yıkılan binaları yerinde inceledik, inceleme fırsatı bulduk. Yapıların yıkılmasında başlıca nedenler zayıf zemin koşulları, hatalı uygulamalar, yapısal düzensizlikler, yanlış statik hesaplamalar, beton ve çelik gibi taşıyıcı malzemede zafiyet ve yapının taşıyıcı sistemine daha sonra müdahale edilmesi olarak sıralanabilir. Bir de bunlara denetim zafiyetleri eklenmelidir. Standartlara uygun olmayan beton kullanımının etkisiyle yıkılan ya da ağır hasar gören binaların neredeyse tamamı hazır beton ile inşa edilmeyen yapılardır. 2000'li yılların başında hazır beton kullanımı zorunlu olmuş ve denetim mekanizmalarında gelişmesiyle hazır beton güvenli yapıların en önemli unsuru haline gelmiştir. Ülkemizde en sıkı denetlenen yapı malzemesi olan hazır beton, şantiyelerde standartlara uygun bir şekilde kullanıldığında ve tüm süreçler doğru yönetildiğinde yapıların güvenliğini sağlamaktadır. Değerli misafirler, Kahramanmaraş depremlerinin sonrasında sadece riskli yapıların değil, üretimden denetim aşamasına kadar geçen tüm süreçlerdeki iş yapış şeklinin ve zihniyetin de dönüşmesi gerektiğinin önemli olduğunu görmüş olduk. Bu konuda gerekli politikaların ve eylem planlarının oluşturulmasını destekliyor ve tüm tarafları göreve davet ediyoruz. Birliğimiz inşaat sektöründe önemli bir paydaştır. 35 yıldır ülkemizin sağlam yapılar üzerinde gelişmesini ve büyümesini sağlamak için yoğun çaba sarf etmekteyiz. Hem sektörümüzün kalite bilincini ve yetkinliğini geliştirmek hem de hazır beton kullanıcılarını doğru uygulamalara teşvik etmek için birçok somut adım attık. Atmaya da devam ediyoruz. Bunları yaparken ilgili kamu kurumları ve meslek örgütleriyle işbirliğini önemsiyoruz. 1995 yılına kadar ülkemizde hazır beton üretimine yönelik herhangi bir denetim mekanizması yokken Türkiye Hazır Beton Birliği üyeliğin birinci şartı KGS yani Kalite Güvence Sistemi belgesi almak idi.
Başka bir sektörde benzeri olmayan bu uygulama ile Türkiye Hazır Beton Birliği üyelerinin standartlara uygun üretim yapmasına liderlik ederken bir yandan da tüm sektörün gelişmesini sağlamıştır. Daha sonra yürürlüğe giren G işaret yönetmeliği bu süreçte tüm sektöre yayılmıştır. Türkiye Hazır Beton Birliği olarak bütün hazır beton üreticilerini standartlara uygun üretim yapmak üzere özellikle KGS sistemine davet etmek istiyoruz. Ülkemiz bu kadar kısa bir sürede bu başarılara imza atmasına birliğimizin, üyelerimizin, sektörümüzdeki firmalar ve değerli akademisyenlerle birlikte yaptığı çalışmalarda önemli bir katkısı olmuştur. Mevcut konumumuzu daha da güçlendirmek ve dünyada sahip olduğumuz bilgi birikimini ve tecrübeyle referans bir ülke konumuna ulaşmak hedefimiz için sektörel diyalog ve işbirliğini çok önemli olduğuna inanmaktayız. Bu doğrultuda firmalar arası bilgi alışverişinin yanı sıra sektörümüzün vizyonunu ve yol haritasını belirlemek açısından da çok önemli bir buluşma olan Hazır Beton kongrelerini ve fuarlarını düzenliyoruz. Bu yılki kongremizi bugüne kadar beton alanında yaptığı ulusal ve uluslararası akademik çalışmalarla, yayınlamış olduğu kitap ve makalelerle, yetiştirdiği öğrencilerle, ülkemizde dört bir yandaki katkı verdiği kongre ve seminerlerle beton konusunda dünya çapında tanınırlığı ve bilinirliği ve yayınlarla aldığı atıflarla bilime, sektörümüze ve birliğimize çok değerli katkılar sunmuş olan çok değerli hocamız Profesör Doktor Sayın Mehmet Ali Taşdemiroğlu'na düzenlemekten büyük kıvanç duyuyoruz. Ülkemizi yasa boğan deprem felaketinden dolayı yaklaşık 8 ay ertelemek durumunda kaldığımız kongremizi bu yıl 6. kez düzenliyoruz. Beton 2023 Kongresi ile beton alanında yeniliklere imza atan akademisyenlerimizi, sektör ve devlet temsilcilerimizi bir kez daha bir araya getirmekten dolayı çok mutluyuz. Bugün gururla söylüyorum ki Hazır Beton Kongreleri bu alanda düzenlenen prestijli kongrelerden biridir. Sektörel yeniliklerin, teknolojik gelişmelerin ve akademik çalışmaların sunulduğu Beton Kongresi, beton üretimi alanındaki sorunların ve çözümlerin tartışıldığı en güvenilir ve itibarlı organizasyon olma özelliğini taşımaktadır. Çok değerli bilim kurulumuz alanında öncü bilimsel araştırmalarla çok büyük bir titizlikle değerlendirip kongre programını oluşturmuş bulunuyor. Bu kongremizin bir özelliği çağrılı bildiriler ve araştırma bildirileri olarak iki bölümden oluşmasıdır. Çağrılı bildiriler arasında yurt içi ve yurt dışında çok değerli bildiri sahipleri betona yönelik belli başlı konularda son gelişmeleri ele alacaktır. Araştırma bildiri konuları arasında beton bileşenleri, Özel projelerde beton tasarımı ve çözümleri, betonda yenilikçi yaklaşımlar ve uygulamalar, sürdürülebilirlik, Endüstri 4.0 ve dijital dönüşüm, döngüsel ekonomi gibi betondaki güncel konular yer almaktadır. Kongremiz bu başlıklar altında betondaki son gelişmelerin tartışıldığı bir ortam olacaktır. 500'den fazla delegenin katılacağı ve 100'e yakın bildirinin sunulacağı kongremizi akademisyenler ve araştırmacıların yanı sıra sektör paydaşlarında yakından takip edeceklerdir. 1995 yılından bu yana son derece başarılı geçen kongrelerimizin deneyimiyle Beton 2023'te yeni tartışmaların yapılmasına ve yeni fikirlerin ortaya çıkmasına olanak sağlayan başarılı ve yenilikçi bir kongre olacağına yürekten inanıyorum. Beton üzerinde yapılan tartışmaları ulusal ve uluslararası düzeyde takip ediyor, yenilikçi fikirlerin geliştirilmesi için çalışıyoruz. Aynı zamanda hazır beton sektörünün ülkemizin ekonomisi için arz ettiği önemin bilinciyle hareket ediyoruz. İnşaat sektörü Türkiye'nin kalkınmasının temelidir, öncüsüdür ve lideridir. Hazır beton sektörü 6 milyar dolarlık cirosu, 37 bini aşan istihdam hacmi ve yıllık 105 milyon metreküpü bulan üretimiyle Türkiye ekonomisi ve inşaat sektörü açısından pek çok önemli bir yer teşkil etmektedir. Değerli misafirler, ülkemizde kentsel dönüşüm hususunda ciddi çalışmalar gerçekleştiriliyor. Bu çerçevede uygulamaya konulan Yarısı Bizden kampanyası için 1 milyonu aşkın kişi başvuru yapmış bulunuyor. Bilindiği üzere son düzenleme ile ülkemizde Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kurulmuştur. Kamuoyuna açıklanan yerinde dönüşüm projesiyle 6 Şubat depreminde etkilenen vatandaşlarımıza yönelik yeni bir imar hamlesi başlatılmıştır. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın yaptığı açıklamalardan kentsel dönüşüm yasası ile ilgili çalışmaların önümüzdeki günlerde meclise sevk edileceğini biliyoruz. 6 Şubat depremlerinde zarar gören şehirlerimizde 200 bin konutumuzun inşası hızla devam etmektedir. Tüm bu çalışmalar ülkemizde kentsel dönüşümde yeni bir sürece girdiğimizin en net göstergesidir. Ekonomi yönetimi açısından sürekli söylenen ve sürdürülebilirliğin en önemli anahtarı olan yapısal dönüşüm kavramı inşaat sektörü açısından çok daha kritik hale gelmiştir. Mevcut yapı stokunun depreme dayanıklı hale gelmesi, tüm inşaat faaliyetlerinde deprem odaklı düzenlemelerin hayata geçirilmesi yalnızca kentsel dönüşüm değil, aynı zamanda zihinsel yani mental dönüşümü de gerektirmektedir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Çevre Şehircilik Bakanımızın bu konuya gösterdikleri hassasiyet hepimiz için son derece önemli ve değerlidir. Geldiğimiz nokta itibariyle tüm tarafların konsensüsüyle inşaat sektörünün gerekiyorsa yeni baştan tasarlanmasının gerekliliğini Türkiye Hazır Beton Birliği olarak bir kez daha dile getirmek istiyoruz. Bu noktada özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın yönlendirmesi ve eşgüdümü sektör açısından kritik öneme sahiptir. Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki'nin liderliğinde inşaat sektörünün Türkiye ekonomisinin her anlamda sırtlayarak yoluna devam edeceğini öngörüyoruz. Saygıdeğer konuklar, biz hep birlikte Türkiye'de beton sektörünün geleceğine yön veriyoruz. Kongremizin araştırmacılarının, üreticilerinin ve diğer sektör bileşen temsilcilerinin fikir alışverişinde bulunması için çok önemli bir fırsat olduğuna inanıyoruz. Değerli konuklar, konuşmama son verirken onuruna düzenlediğimiz Beton 2023 kongremiz vesilesiyle Profesör Doktor Sayın Mehmet Ali Taşdemir hocamıza sektörümüz adına minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında düzenlediğimiz bu kongrede Bilim Kurulu'na, bildiri sunan değerli yazarlara ve ülkemizin dört bir yanından gelen katılımcılara teşekkürler ediyorum. Ayrıca sponsorlarımızın desteğiyle kongremizin düzenlenmiş olması da ayrı bir öneme sahiptir. Kongremize ana sponsor olarak destek veren Akcansa Betonsa'ya, Çimentaş Çim Beton'a, Çimsa'ya, kongremize resmi sponsor olarak destek veren Mono Analytics'e, Top Site, Masterchem'e, Pascal Yapı Kimyasallarına, Lixor'a, Mobilize, Krizo'ya, Türk Çimento'ya, İnosel'e, Polisen Yapı Kim'e, Lia Laboratuvar Test Cihazlarına, kongremize etkinlik sponsoru olarak destek veren Ento Madencilik Global AŞ ve lojistik sponsoru Vista Madenciliğe canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinize tartışmaların ve fikir alışverişlerinin yoğun olduğu verimli, efektif bir kongre süreci diliyorum. Sağ olun, var olun.